Herkese selam Queenlerim. Bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. Queenlerim, ben çok fazla video atamıyorum. Birazcık bu dönemlerde yoğunum. İşte bayağı bir videolarım var. Onları uzun zamandır editlemiyordum. Onlarla uğraşıyorum. <clears throat> Şimdi bazen de video falan çekiyorum. Queenlerim, böyle bir değişik videomuz olsun istedim. Şimdi ben bir şeyin üzerine çalışıyordum böyle. Böyle bir pembe renk bir su yapmıştım. Bir de böyle kristal falan yapmak istiyordum. Şimdi yaptım, sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir tane kap gerekli. Şu bantlardan adını unuttum bunun. Böyle şeffaf çift taraflı bantlar var ya. Hani şey yapıyorlar, balon yapıyorlar bunlarla. Unuttum şimdi adını, söylerim aklıma gelirse. Bir tane makas gerekli. Pembe, ben simli ve pullu su yapmıştım. Bakın şurada simleri var. Ve sonucu bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim yakından. Çok güzel oluyor. Bu şekilde mutlaka yapabilirsiniz. Çok iyi, böyle şeker gibi. Ben ilk gördüğümde bunu cam sandım. Unutmuşum bir an. Şöyle bir dakika. Şimdi queenlerim yapalım. Hemen şöyle kabımın içine şu pembe sudan birazcık döktüm. Ben bunu bu arada şeyle yaptım. Sulu boyayla yaptım rengini. Şimdi şu banttan birazcık queenlerim kameraya ayarlamam gerekli. Biraz kopartıyoruz. Kamerayı ayarlayabilsem. Tamam. Evet Queen, şimdi şu kadar yeterli. Bu kadar kesiyorum. Şimdi bu kırmızı bandı çekeceğiz. Bunu kendim buldum. Değişik yani bayağı. Şöyle ayarlıyoruz. O zaman ben şu üzerine kırmızı bant çıkartıp geliyorum. Evet queenlerim, şimdi açtım şunu. Açıyoruz daha doğrusu. Size de göstermek istediğim için. Hey yarabbim ya Resulallah. Hı. O zaman ben şimdi bir daha kusura bakmayın queenlerim, açıp geleceğim. Queenlerim şimdi direkt açtım. Böyle iki tarafı da yapışkanlı. Ben bunu bu şekilde ellerimle şöyle sürüye sürüye şöyle yaklaştıralım birazcık. Böyle bir şey yaptım. Top gibi yani. Şimdi böyle yapıyoruz. Bunu kesebilirsiniz. Ben bunları mesela keserek yapmıştım makasla. Biraz keselim ya. Böyle çok at gibi oldu. Bakar mısın kocaman.
Kestim. Hop, gösterememişim. <laughs> Şimdi kestim, ikiye ayırdım. Bence bu kadar yeterli. Şimdi bu pembe suyumun içinde ben bunları tabii ki böyle bir iki günden fazla beklettim yani. Yani bunları üzerine bayağı böyle ben kristal çok seviyorum. Bayağı hoşuma gidiyor. Ve bunları ben böyle bir iki ay falan beklettim yani bayağı. Ama her gün ben bunlara bakacağım kıymetli. Siz bekletmemek için baka baka yapacağım. Sonucu geldiği gün direkt atacağım bunların. Görüyorsunuz zaten ben kristalleri çok seviyorum. <clears throat> Ve almak yani kendim mesela bir şey almayı pek sevmiyorum. Daha çok kendim etkinliklere çok hoşuma gittiği için kendim yapmaya çalışıyorum evde. Bu şekilde böyle bandı böyle bir kese kese yaptım. Burada da siyah, kahverengi lekelerimiz var. Seramik hamuruyla bir şey denemiştim. Burada <laughs> konuşamadım. Seramik hamuruyla bir tane videom gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi o yüzden işte böyle keşfettim bunları da. Şimdi bunlar ben her gün bakacağım. Sonucu bu şekilde olduklarında size direkt videosunu çekeceğim. Ya bence çok güzel bir şekilde kristal gibi gözüküyor. Şöyle bakar mısınız be? Şu şekilde göstereyim bir de. Bence aşırı iyi ya. Kristal gibi gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum yani. Bildiğimiz bant. Şimdi Queen'lerin bunları suyun içine ekliyorum. Bu şekilde. Yani görmeniz için beyaz tabağa koydum. Bu şekilde. Üzerine bu suyun hepsini ekliyoruz. Döktüm. Karıştı. Ya belki bugün olursa bugün de yapabilirim. Böyle ben onu bir ay falan bekletmiştim. Olmasını istediğim için yani. Böyle denemek için yaptım. Burada böyle bir şey vardı. Şimdi şu bardağın içinde olur diye düşünüyorum. O yüzden buna koyacağım. İçi bu şekilde. Pullar falan var. Kaba koydum Queen'lerim. Şimdi bu kristallerimi, yani kristal olacak bantlarımı bir tık büyütmem lazım. Ay, büyütmem demiş, küçültmem lazım. Bakın hafif hafif böyle pembeleşmişler galiba. Makasla biraz rahatça kesiliyor zaten. Size de göstereyim. Şunu da kesiyorum.
Ah, kesilmiyor. Şimdi hazır. Bu şekilde buz gibi oldu şimdi. Küçük küçük buzlar. Şöyle kabımın içine ekliyorum. Şimdi suyumu da şöyle yine göstereyim. Böyle oluyor sonuç. Şimdi şunun içine döküyoruz. Döktüm. Sonuç ay bu şekilde. Ve şimdi bunun kapağını ben bekleteceğim, göstereceğim. Şimdi şöyle yakından bir daha göstermek istiyorum güzelce. Çok iyi ya. Benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.